Küçük çaplı bir beyin felci geçirdim ve listeyi böyle bir bir kısımda bıraktım çünkü beynim döndü. Biz neden bu kadar kalabalığız?
Bunları ekleriz yarın.
Aşırı kalabalık bir aileyiz. Bir baktım, doğum günü, doğum günü listeme bir baktım. Yani iki senede belki dört katı çevrem genişlemiş. Ve bu böyle çevrede genişlemeye devam ederse ben Haziran ayında düğünü futbol sahasında yapmam gerekecek. Bir de şöyle tipler var. Bak onlara da sinir oluyorum, ayrı bir şey. Çok da güzel lafımı söyleyip yapıştırıyorum. Şimdi iki tane cenazem olmuş. İki tane mevlüt okutmuşum. Ki yani çok da böyle peş peşe oldular, bayağı zordu. Ne mevlüte gelmiş, ne cenazeye gelmiş, ne eve gelmiş, ne arayıp sormuş. Üstünden geçmiş bak. Dedem öleli yedi ay olmuş, anneannem öleli bir buçuk sene olmuş. Dersin ki her gün sohbet muhabbet ediyormuşuz gibi. Bu akrabada olan var, arkadaşta olan var, çevreden de olan da var. Bir de kendi ağzıyla davetiye istiyor. Allah sen bilirsin. Öyle bir iki kişiye dedim ki maalesef sizi Mevlüt'te göremedim. O yüzden nişanda da görmek istemiyorum. Ya. Benimle ağlamayan oturup benimle de gülmesin. Ne güzel vallahi. İyi şeylerde varsınız, kötü şeylerde yoksunuz. O zaman kapış. Ben öyle başkaları gibi değilim. Yalandan yüzünüze gülüp de arkanızdan konuşacak. Yüzünüzde direkt söylüyorum. O yüzden çoğu kişiyi eledim. Sonra böyle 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 gereksizleri gönderiyorsunuz, gereklileri alıyorsunuz diye. Mesela bazı aileler var, bazı insanlar var daha doğrusu. Yani o kişinin mesela hiç aramadığını, sormadığını biliyor, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Onunla hala görüşmeye devam ediyor. Ya sonun sana ne faydası var? Bırak gitsin. Gereksiz insanları hayatınızdan atın, yoksa yük olurlar. Hmm. Bu arada onun için de demediğini bırakmıyor mesela. Gidiyor ki istiyor ki bu da diyor şuna gelmedi, bunu yapmadı, onu etmedi. E niye çağırdın o zaman diyorum, sevmiyorsan. E ne yapayım? Ne yapacağım var mı? Yüzüne söyleyeceksin. Bitecek gidecek. Oh. Aynaşanın kaynaşanın, yol üstünde oynaşanın, elek satan kör paşanın, cemil cümlelerin nazarı bizden uzak olsun inşallah. Yalnız şu an Gamze'ye hak veriyorum. Keşke onu dinleseydim de İstanbul nişanı yapmasaydım. Çok kalabalık liste, daha da yazacaklarım var. İşin içinden çıkamıyorum, kafam bulandı. Daha bir de bunun masa oturumu var. Bu gidişle onu yapamayacağım gibi geliyor. Doğum günümde çünkü masa oturumu yapmıştım. Herkesi bir masaya koymuştum, numaralandırmıştım. Bu sefer diyeceğim ki kapan kapsın artık. Onu da düşünemem. Şimdi herkes diyor ki Kadir Bey niye iki tane nişan yapıyorsunuz?
Bazı beyin yerine haşlanmış patates taşıyanlar var. Gösteriş için. Vah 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 vah. Çünkü Türkiye'de bir tek ben nişanlanıyorum. Bu adette ben çıkardım. Yoksa vah gidi. Ben nişanlanmadan önce hiç kimse nişanlanmıyordu. Allah'ım sen bana sabır ver. Şimdi düğüne bir sene var. Düğüne bir sene olduğu için ve ben buradan Erzurum'a sadece on altı kişi götürebildim. E bu kadar cemiyet seneye düğüne kadar bir nişan görsün yani, o yüzden. Gittiğim onca nişan var değil mi? İstersem üç tane daha yaparım. Kime ne? O ne dedi, bu ne dedi, şu ne dedi diyene kadar kaderini yaşa ya da yenisini yaz demiş. Ünlü düşünür Deniz Seki değil mi? Hayatımızı insanların düşüncelerine göre değil, kendi isteklerimize göre şekillendiriyoruz. Kimse bana sabah altıda işe giderken niye işe gidiyorsun gitme demiyor. Çünkü gerekli olduğunu biliyoruz. Böyle bir şey de gerekli arkadaşlar.